Herkese merhaba. Saçlarımızı toplayarak da geceye hazır olabiliriz. Bunun için e, ilk önce saçlarımızı yapabiliyorsanız bir maşa yardımıyla ya da bir e, düzleştirici yardımıyla birazcık kıvırcık yapabilirsiniz ya da dalgalı bir şekilde. Sonrasında saçımızı üçe ayırıyoruz. Yanlarına az, ortalarına daha fazla olacak şekilde. Ortadaki kısmı ince bir tokayla toplayabilirsiniz. Mümkünse şeffaf olsun. Benim o an elimde şeffaf yokmuş. Siyah kullanmışım. Sonra üst kısımlarını birazcık çekeleyerek yukarıdan o baskı, baskılı görüntüyü düzeltelim. Sonra yandaki saçlarımızı tekrar bir topluyoruz. Onları da alırken önlerde bırakacağınız perçemleri de ayarlayabilirsiniz. Sonrasında çekmekle bozup saçınızın yan taraflarını şeklini değiştirmeyin. Sonra onu da az önce topladığım kısmın üzerinden topluyorum ama biraz gevşek toplamam lazım. Çok sıkı toplamamın bir anlamı olmayacak. Çünkü birazdan orayı çevireceğiz. Sonrasında biraz gevşetiyorum topladıktan sonra. Burası önemli, birazcık dikkatli dinleyelim. İşaret parmağımız ve baş parmağımızı içeriden sokup saçı döndürüp altta ilk topladığımız tutamı içerisinden çıkarıyoruz. Sonra yukarıdaki kısmı sıkabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Böyle de olabilir. Ben küçük bir toka takmayı tercih ettim ucuna. Ee, taşlı bir toka da kullanabilirsiniz. O da şık durur. Sonrasında onu da sıktığım zaman yeterli. İşte böyle arkadaşlar. İster gündüz ister akşam çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.